Arkadaşlar merhaba. 11. föyün ödev testine bakacağız. Birinci soruda A'dan B'ye bir f fonksiyonu gösterilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkında demiş ki f fonksiyonu birebirdir demiş. Bu doğru oluyor arkadaşlar. Çünkü tanım kümesindeki her elemanın görüntüsü farklı. Dolayısıyla birebirlik sağlanıyor. F fonksiyonu örtendir demiş. Değer kümesinde boşta olan eleman olduğu için. Yani şurada FA'yı gösterirsek FA yani görüntü kümemiz B'nin alt kümesi olmuş. FA görüntü kümesi B'ye eşit değil. Dolayısıyla örten değil. B şıkkı yanlış oluyor. Onun dışında 1'in görüntüsü A, 2'nin görüntüsü B, 3'ün görüntüsü D olduğu için C, D, E şıkları da doğru oluyor arkadaşlar. İkinci soruya geçersek, ikinci soruda F, G, H fonksiyonları verilmiş. Burada görüyoruz ki F ve H fonksiyonları doğrusal fonksiyonlar. Bunlar gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı. Yani R'den R'ye olarak düşünebiliriz. Gx de burada bir parabol, x kareli bir fonksiyon. Buna göre fonksiyonlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. F ve H birebirdir. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı doğrusal fonksiyonlar birebirliği sağlayacaktır arkadaşlar. Çünkü grafiği de doğru şeklinde olacaktır. Birebirliği sağlar. G örtendir demiş B şıkkında. G örten değildir arkadaşlar. Bu parabollerin görüntüleri, grafikleri şu şekilde, yani kollar yukarı olacak şekilde gidiyor. Burada eksi 4'ten dolayı biraz aşağıya kaymış durumda olacak. Şu şekilde. Yani eksi 4'ten daha büyük bütün değerleri alacaktır. Fakat eksi 4'ten daha küçük değerleri almayacaktır. O yüzden örten değildir. Mesela bu ifade eksi 8 değerini alamaz arkadaşlar. Mesela eşittir eksi 8 desem x kare eksi 4 olur. Bu da yanlış. Çelişki elde ederiz. Dolayısıyla G örtendir. Yanlış bir ifade oluyor. G birebir değildir. Aynen öyle birebir değildir. Mesela eksi 1'in görüntüsüyle 1'in görüntüsü G fonksiyonu altında aynıdır. O da mesela eksi 3'tür. Burada yerine yazarsak görürüz. Bu doğru yani. F örtendir, H örtendir demiş. Bunlar da doğru arkadaşlar. F ve H fonksiyonları doğrusal fonksiyonlardır. Dolayısıyla bütün değerleri alabilirler. D ve E şıkları da doğrudur. Devam ediyoruz. Üçüncü soruda A ve B birer küme olmak üzere A'nın eleman sayısı 2, B'nin eleman sayısı 3 olduğuna göre A'dan B'ye tanımlı kaç farklı birebir fonksiyon yazılabilir demiş. Şimdi birebir demiş, ona dikkat edeceğiz. Şimdi A'da 2 tane elemanım olsun. B'de de 3 tane. 2 tane eleman X, Y olarak alıyorum arkadaşlar. B kümesindeki 3 elemanı da 1, 2, 3 olarak alıyorum. Şimdi x'in görüntüsü ne olacaktır? 3 tanesinden bir tanesi olacaktır arkadaşlar.
3 seçeneğim var x'in görüntüsü için. Şimdi diyelim ki x'in görüntüsü 1. Y 1 dışında diğer görüntülere sahip olabilir. Yani y'nin görüntüsü 2 olabilir, 3 olabilir. Dolayısıyla 2 seçenek kalıyor. Dolayısıyla bu şekilde 3 çarpı 2'den çarpma yolu sayma sayesinde 6 farklı fonksiyon yazılabileceğini söyleriz. Cevabımız Edirne olur. Devam ediyorum. Dördüncü soruda A kümesi 0 ve 2'den oluşan bir küme. A'dan R'ye, G fonksiyonu da A'dan R'ye olmak üzere fx, gx olarak veriliyor. Fx eşittir gx olduğuna göre A kaçtır demiş. Şimdi fx gx'e eşitse arkadaşlar f0 da g0'a eşittir. F2 de g2'ye eşittir. Şimdi 0 yazarsam ben burada 0'ın karesi artı 1 eşittir. Burada 0 yazarsam 2 çarpı 0 artı a. A eşittir 1 oluyor. Bize de a'yı sormuş arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Bursa oluyor. Hiç şu f2 g2'ye eşit olması durumuna bakmama gerek kalmıyor. Yine de biz bakalım isterseniz. 2'nin karesi artı 1 eşittir 2 çarpı 2 artı a. Buradan 5 geliyor. Buradan da 4 artı a geliyor. Buradan da yine a 1 geliyor arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Devam ediyoruz. 5. soruda birim fonksiyon olduğuna göre a çarpı b kaçtır demiş. Şimdi birim fonksiyon nedir arkadaşlar? Fx eşittir x. Şimdi burada x'in katsayısı 2 olmuş ama bir tane daha x'li ifade var. Biz burada şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Sanki burada x'in katsayısı 1 ki zaten 1, gizli bir tane 1 var. Sabit olarak da yanında 0 var. Böyle düşüneceğiz. Burada bakın sabit ifade ne olacak o zaman? 0 olacak. Burası da ne olacak? X olacak. X parantezini alırsam ben burada 2 artı a artı b eksi 4. Dedik ya b eksi 4 0'dı. B buradan 4 geldi. 2 artı a da 1 olacak. 2 artı a 1 ise a da buradan eksi 1 olur. Bunları çarparsak a çarpı b eksi 4 olacaktır. Cevabımız Bursa oluyor. Devam ediyoruz. 6. soruda sabit fonksiyon olduğuna göre x'li bir terim olmaması lazım. A kaçtır demiş. Burayı sıfırlayacağız arkadaşlar. A eksi 1 sıfırsa A 1'dir. Cevabımız Adana olur. Devam ediyorum. 7. soruda Fx doğrusal fonksiyon olmak üzere f3 5'e eşit, f4 de 7'ye eşit. F5'i sormuş bize. Şimdi fx ax artı b şeklinde. Dolayısıyla f3 3a artı b'dir. Bu da 5'e eşitmiş arkadaşlar. F4 de 4a artı b, o da eşittir 7. Burada taraf tarafa çıkartırsak b'ler gidecektir. 3a'dan 4a çıktı. Eksi a, 5'ten de 7 çıktı. Eksi 2. A'yı ben buradan 2 olarak bulurum. A'yı götürüp herhangi bir yerde yerine yazarsam, diyelim ki burada yazdık. 3 kere 2 6. B'yi de eklersem 5 oluyormuş. Demek ki B buradan eksi 1 oluyor. Dolayısıyla fx 2x eksi 1 şeklinde bir fonksiyondur. F5'i de biz nasıl buluruz? X yerine 5 yazarak 2 kere 5 10. 1 de çıkartırsak 9 olarak buluruz arkadaşlar. 7. sorunun cevabı Ceyhan oluyor. Şimdi bu soru için bir ikinci yol söyleyeceğiz arkadaşlar. X'ler, Y'ler yani fx'ler. Şimdi x 3 iken y yani f3 ne olmuş arkadaşlar? 5 olmuş. X 4 iken y yani fx f4 7 olmuş. Şimdi biz bunları 1 arttırdığımız zaman burası kaç artmış arkadaşlar? 2 artmış. Biz buna değişim hızı diyoruz. Değişim hızı 2 oluyor. O zaman ben bunu bir daha arttırırsam, 5 yaparsam ki bana f5 soruluyor. Burayı 9 bulmaz mıyız arkadaşlar? Burası yine 2 artacaktır. Dolayısıyla cevabım 9 olacaktır. Aynı zamanda bizim burada bulduğumuz 2 A'dır. Yani x'in katsayısı olan 2'dir. Bu bize değişim hızını verecektir arkadaşlar. Bu şekilde tabloyla da bulunabilir. Burada basitti. Eğer daha hani karmaşık olsaydı yine denkleme dönüştürüp işi A'yı bulmuşuzdur diye düşünerek yine sonuca ulaşabilirdik. Devam ediyorum. 8. soruda f doğrusal ve g sabit fonksiyon olmak üzere G8 13 olduğuna göre f eksi 1 kaçtır demiş. Şimdi g sabit fonksiyon, G8 de 13, başka bir G de 13. Dolayısıyla burası da 13'tür. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman ben buradan bir tane denklemi yakaladık. Ben buradan bir denklemi yakaladım. Burada da arkadaşlar doğrusal fonksiyonmuş. O yüzden x kareli bir şey olmaması lazım. Ben burayı sıfırlıyorum. X kare olmaz doğrusal fonksiyonda. O zaman a eksi 1 eşittir sıfırdan a'yı bulduk 1 olarak. Şöyle renk değiştirelim. A eksi b artı 3 13'e eşitse biz bir de burada a'yı 1 olarak bulmuştuk. 3 1 daha 4. 4 eksi b 13 ise eksi b'yi biz buradan 9 olarak buluruz. B de buradan eksi 9 olur. Tamam. Aslında b'yi bulduktan sonra arkadaşlar ben buradaki fx'i bulmuş oluyorum. Fx dediğimiz şey burası sıfırdı ya zaten gitti. Bx eksi 2 yani eksi 9x eksi 2. Ben f eksi 1'i arıyorum. X gördüğüm yere eksi 1 yazarsam eksi 9 çarpı eksi 1 eksi 2'den 9 eksi 2 oradan da sonuç 7'dir. Cevabımız Bursa oluyor. Devam edelim. A ve B fonksiyonları verilmiş. A'dan B'ye tanımlanan f fonksiyonu için 64 farklı fonksiyon yazılabilir demiş. 24 farklı birebir fonksiyon yazılabilir demiş. 3 farklı sabit fonksiyon yazılabilir demiş. Bir defa 3 farklı sabit fonksiyon yazılmaz. 4 tane sabit fonksiyon yazılır. Çünkü 4 tane görüntü var. İşte hepsi 1'e gidebilir, hepsi 2'ye gidebilir, hepsi 3'e gidebilir, hepsi 4'e gidebilir. Dolayısıyla bu yanlış. 24 farklı birebir fonksiyon yazılabilir demiş. 1'in görüntüsü için 4 tane seçenek vardır. 2'nin görüntüsü için 1 eksi 3 tane. 3'ün görüntüsü için de 2 tane görüntü seçeneği kalır. 2 kere 3 6, 6 kere 4 24. Dolayısıyla bu doğru. 64 farklı fonksiyon yazılabilir demiş. 1'in görüntüsü için 4 seçeneğim var. 2'nin görüntüsü için yine 4 seçeneğim var arkadaşlar. Çünkü aynı da olabilir görüntü. 3'ün görüntüsü için de yine 4 seçeneğim var. 4 üzeri 3'ten 4 kere 4 16, 16 kere 4 de 64 olduğu için 1 de doğrudur. Cevabım 1 ve 2 Bursa'dır arkadaşlar. Devam ediyorum. 10. soruda pardon. 10. soruda f doğrusal fonksiyon olmak üzere demiş. Fx artı 1 2x artı 1 olarak verilmiş. Burada da f1'den f10'a kadar olan toplam sorulmuş. Şimdi öncelikle x eşittir 1 için f1 artı f2 eşittir. Ne olacaktır arkadaşlar? 2 çarpı 1 artı 1 olacaktır. Öyle değil mi? X eşittir. Şimdi f2'yi yazdık ya. F3'e geçmem lazım. O yüzden 3, 3 diyorum. X eşittir 3 için f3 artı f4 eşittir. Ne oluyor arkadaşlar burada? 2 kere 3, 2 çarpı 3 artı 1. Sonra işte ne yazacağız? 5 için yazacağız. X eşittir 5 için, x eşittir 7 için ve son olarak da x eşittir 9 için yazacağız. Öyle değil mi?
Bunların toplamı ne oluyor arkadaşlar? Son olarak 2 çarpı 9 artı 1 gelecek. 2 parantezinde 1 artı 3 artı 5 artı 7 artı 9 gelecek. Artı kaç tane satır oluyor burada? 2, 4, 5 tane. 5 tane de 1 gelecek. Artı 5 diyelim. Buradan sonuç ne geliyor arkadaşlar? 9'da 1'i toplarım. 10, 25, 2 çarpı 25 artı 5'ten 55 geliyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa oluyor. Devam ediyorum. 11. soruda f fonksiyonu pozitif doğal sayılarda tanımlıdır demiş. Yani x yerine pozitif bir doğal sayı yazacağız. Fx eşittir ekok a eksi 1 virgül x. En küçük ortak katı demiş. Tamam. Birim fonksiyon olduğuna göre birim fonksiyonsa daima x'i çıkması lazım arkadaşlar. Öyle değil mi? X çıkması lazım. Burada yazdığım sayı burada çıkması lazım. Birim fonksiyonu olduğuna göre f a artı 3 kaçtır demiş bize. Şimdi f a artı 3 yazalım. Ekok a eksi 1 virgül a artı 3. Buraya a artı 3 yazdığımız için buraya da yazıyoruz. Birim fonksiyonsa şayet buranın ne olması lazım arkadaşlar? A artı 3 olması lazım. Aslında şimdi buradaki a eksi 1 sayısı bunun bir etkisinin olmaması lazım. Öyle değil mi? O zaman burası olsa olsa 1 olmalı arkadaşlar. 1'in dışında başka bir sayı olursa bu fonksiyon daima x'e eşit olmaz. Daima şu ikinci yazdığımız sayıya eşit olmaz. O zaman biz bu a eksi 1'i 1 yaparsak, şu yan tarafta yapalım. A eksi 1 1 ise a'nın ben 2 olduğunu anlıyorum. A yerine de 2 yazarsak 2 artı 3'ten 5 geliyor. Cevabımız buradan 5 oluyor. Gerçekten burası 1 oluyor. Burası 5 oluyor. 1 ile 5'in ekoku da 5'tir. Aslında şuradaki etkisiz eleman 1 oluyor. Öyle değil mi? Ekokta da etkisiz eleman olacaktır arkadaşlar. Sonuçta burası 1 olacak ki 1'in herhangi bir sayıyla ekoku yine diğer sayıya eşit olacaktır. Yani aslında buradaki ekoklu fonksiyonu anlamamız için sorulmuş bir soru bu. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. 12. soruda doğal sayılardan gerçek sayılara ve P bir doğal sayı olmak üzere fx fonksiyonu verilmiş. Bu fonksiyon sabit fonksiyonmuş. Buna göre P için aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur demiş. Şimdi eksi 1'in kuvveti şeklinde bir fonksiyon verildiği için bu fonksiyonun sonucu, fonksiyonun görüntüsü ya eksi 1 olacaktır arkadaşlar ya da artı 1 olacaktır. Eksi 1 ise kuvvetim tek. Burası tekse sonuç neye eşit? Eksi 1'e eşit. Eğer burası çiftse Kuvvet daima çiftse sonuç artı 1 olacaktır. Acaba sonucun her zaman çift olması mümkün mü? Px artı 1. Px ifadesi tek olduğu zaman ona bir artı 1 eklediğim zaman tek olacaktır. Px ifadesi çift olduğu zaman artı 1 eklediğim zaman tek olacaktır. Şimdi biz burayı sürekli tek veya sürekli çift yapabiliyor muyuz? Sürekli çift yapamayız arkadaşlar. Pardon, sürekli tek yapamayız. Çünkü buraya x yerine herhangi bir çift sayı yazdığımda ne olacaktır? Burası çift olacaktır. 1 eklendiğinde tek olacaktır. Peki sürekli tek yapabilir miyim ben bu ifadeyi? P sayısı şöyle yazalım. Px artı 1. Şimdi buradaki P sayısı çift olursa burası çift oluyor. Tamamı ise tek oluyor. Dolayısıyla daima tek yapabiliriz. Ama px artı 1 ifadesini daima çift yapamayız. Neden? Çünkü burası daima tek olabilir mi? Daima tek olamaz arkadaşlar. Çünkü x yerine tek sayı da gelecek, çift sayı da gelecek. Buradaki p'nin bir önemi olmayacaktır. Yani ancak p çift olduğunda buraya tek de gelse, çift de gelse sonucu çift olacaktır. Tüm ifade de tek olacaktır. Dolayısıyla ben burayı çift yapamıyorum arkadaşlar. Sonuçta daima 1 olmuyor. Ama px artı 1 ifadesini daima tek yapabiliyorum. Px ifadesi çift olduğu zaman px ifadesinin de daima çift olabilmesi için p'nin çift olması lazım. Dolayısıyla p için aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur demiş. Çift sayıdır ifadesi daima doğrudur. Aksi durumda sabit fonksiyon olmayacaktır. 1 eksi 1, 1 artı 1 değerini alacaktır. Bu da sonucu vermeyecektir arkadaşlar. Devam ediyoruz 13. soruda. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu çift ve g fonksiyonu tek fonksiyondur. Şimdi tek fonksiyon çift fonksiyonu hatırlarsak şayet f fonksiyonu çift fonksiyonmuş. F eksi x eşittir fx'tir. F çift fonksiyonsa. Daha sonra demiş ki işte g tek fonksiyondur. G tek fonksiyonsa g eksi x eşittir eksi gx oluyor. Yani tek fonksiyon tükürüyor. Eksiyi tükürürdü. Böyle kodluyoruz. Çift fonksiyonsa yutar. Dolayısıyla bakın burada mesela bir çift fonksiyon var. Eksiyi yutsun arkadaşlar. F5'e eşittir bu. Bu da tükürsün. Eksiyi dışarı atsın yani. Eksi G2'ye eşittir. F5 eşittir eksi G2. Böyle bir ifade var mı? Böyle bir ifade yok ama her iki tarafı eksiyle çarparsam ben eksi F5 eşittir G2 olur. O da E şıkkında mevcut. Devam ediyorum arkadaşlar. 14. soruda gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı F tek fonksiyondur demiş. Tek fonksiyonda sana ne yapıyorduk arkadaşlar? Eksiği dışarıya atıyorduk. F eksi x eşittir eksi fx oluyor. Dolayısıyla burası eksi fx olursa biz bunu karşıya atarız. Diğer ifadeleri de hani f'in olduğu yerde olmasınlar. Onları da diğer karşı tarafa atalım. Dolayısıyla fx artı fx oldu. 2fx oldu. Burada 2x küp var. Artı 6x var. Artı 4 eksi a var. Ne oldu arkadaşlar? 2fx 2x küp artı 6x artı 4 eksi a oldu. Her iki tarafı 2'ye bölersem fx ne oluyor? X küp artı 3x artı 4 eksi a bölü 2 oluyor. Tamam, güzel ama f fonksiyonu tek fonksiyonlu arkadaşlar. Dolayısıyla x küplü bir ifade olabilir. X'li ifade olabilir ama sabit bir ifade olamaz. O zaman ben burayı ne yapmam lazım? Sıfırlamam lazım. 4 eksi a bölü 2 sıfırsa 4 eksi a sıfırdır. A da buradan 4'tür. Şimdi a'yı biz bulduk. Tamam ama işimiz bitmedi. A buradan 4. Bir de f2'yi bulmam lazım. Fx ifadesi de bu. F2'yi de burada bulayım arkadaşlar. 2'nin küpü artı 3 çarpı 2. 8 artı 6'dan 14. 14 ile 4'ü toplarım. 18 olarak bulurum. Devam ediyorum arkadaşlar. 10 kişilik bir sınıfta bulunan öğrenciler çekiliş yaparak birbirlerine hediye almayı düşünmüşler. Bu amaçla herkesin ismini aynı şekilde ikişer kağıda yazmış. Bu kağıtlardan birini hediye verecek, diğerini hediye alacak kutusuna koymuşlardır. Öğretmen önce hediye verecek kutusundan bir kağıt, daha sonra hediye alacak kutusundan bir kağıt çekiyor. Böylece kimin kime hediye alacağını belirlemek istiyorlar. Fakat çekiliş sonunda herkesin kendisine hediye alma durumu oluşmuştur. Buna göre hediye alma fonksiyonu için, yani aslında buradaki fonksiyon nedir arkadaşlar? F fonksiyonu gibi düşünürsek F Ahmet eşittir Ahmet. Ahmet kendisine çıkmış. Öyle değil mi? Fatma Fatma. Fatma Fatma diyelim. Yani x x. Fx eşittir x. Nasıl bir fonksiyondur arkadaşlar? Birim fonksiyon değil midir bu? Birim fonksiyon.
Örten midir? Örtendir. Hani değer kümesinde boşta eleman kalmıyor sonuçta. Birebir midir? Tanım kümesindeki her elemanın görüntüsü farklı oluyor. Birim fonksiyon demiştik zaten. Sabit fonksiyon değildir. Herkes aynı kişiye hediye almıyor. İçine fonksiyondur değil. Çünkü boşta kalan eleman olmuyor. Dolayısıyla yargılarından kaç tanesi doğrudur demiş. 3 tanesi doğrudur arkadaşlar. Cevabımız da bu yüzden Ceyhan oluyor. Devam ediyorum. Bir adım ötesi sorularından ikincisi. Bir hayır kurumunun düzenleyeceği çay toplantısına katılacak 6 kişi ve bu kişilerin hazırlaması gereken yiyecekler aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Toplantıya katılacak herkes sadece bir çeşit yiyecek hazırlayacaktır. Zehra Hanım memleketinden asma yaprağı getirdiği için yaprak sarmasını kendisinin yapabileceğini söylemiştir. Banu Hanım ise kurabiye yapmayı bilmediğini, bunun dışında bir yiyecek yapabileceğini belirtmiştir. Buna göre hazırlanacak yiyecekler bu 6 kişiye kaç farklı durumda paylaştırılabilir? Şimdi Zehra Hanım'ın ne yapacağı belli değil mi? Yaprak sarması. Zehra Hanım'ı ve yaprak sarmasını silebiliriz artık. Zehra Hanım için başka bir seçenek yok. Daha sonra Banu Hanım için kurabiye yapmadığını bilindiği için kurabiye yapmayacak. Kaç seçenek kaldı? İşte biber dolması yapabilir, kısır yapabilir, patates salatası yapabilir, ek yapabilir. O zaman 4 tane seçenek var. Banu Hanım 4 tanesinden bir tanesini yapacak. Ayfer Hanım, Banu Hanım da bir tanesini yaptığı için 5 tanesinden bir tanesini yaptı. 4 seçenek kaldı Ayfer Hanım'a da. Ceyda'ya 3 seçenek kaldı. Esra'ya 2 seçenek kaldı. Senem Hanım'a da geriye kalan neyse artık onu yapacak. Bunların çarpımından ne geliyor arkadaşlar? Kaç farklı durumda paylaştırılabilir demiş ya. 4 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. 2 kere 3 6. 6 kere 4 24. 24 çarpı 4'ten 96 şekilde paylaştırılabilir. Cevabımız da bu yüzden Bursa oluyor.